Günaydın, merhabalar. Ay Koç burcunda seyrine devam ediyor. Gün genelinde duyduğunuz şeyler sizi rahatsız edip içinizde bazı şeyleri harekete geçirip bunları yapmanıza doğru itebilir. Öfke olarak da bunlar tabii gün içerisinde çıkabilir. İlla ben benim dediğim olsun, illa ben, ben, ben dediğiniz haller içeride sizi dürtükleyen durumlara bakmanız önemli. Neden bunları söylüyoruz? Çünkü duyduklarınız eylemlerinize etki edebilir ve orada da sizi bir üst oktava, yani öfke olabilir, negatif bir duyguya doğru götürebilir. Bunları fark ettiğiniz takdirde günün enerjisini rahat bir şekilde atlatabilirsiniz. Öncelikle bunu belirtelim. Güzel bir gün, kolaylıkla geçsin diyorum. Ay Koç'ta çok sevdiğim bir pozisyonda değildir. Yanında da bir Şiron'umuz var. Bu nedenle de günü rahat atlatabilmek, günü konforlu geçirebilmek, duyguların getirdiği o ani çıkışları derin bir nefesle ya da şükür enerjisiyle geçirebilirseniz günü kendi açınızdan rahat atlatabilirsiniz. Gelelim günün tarot kartına. Gelen kartımız hava kartı arkadaşlar. Düşüncelerde gitmek, ayrılmak, hadi bir anda yakıp yıkmak hali olabilir. Fakat düşünceler içerisinde eyleme daha geçen bir durum mevcut değil. Bırakabildiğiniz yerler olabilir, kafanızdaki bilinçaltınızdaki haller olabilir. Bunların arasındaki dengeyi kuramadığınız durumlarda hani ben gidiyorum, yeter artık çok çektim gibi kendinizi dolduruşlara getirebilirsiniz. Bunları fark edip içsel olarak kendinizi telkin ve nefesle günü rahat atlatabilirsiniz. Şifa olsun, kolaylıkla geçsin. Bay bay.